Oktar'a dair yeni bir iddianame ve tapınak şövalyelerini İstanbul'da gezdirdikleri ortaya çıktı. Ya bu çok ilginç. Hani ütopik konu olmaktan çıkmış mevzu. Bir kere cezaevinden Adnan Oktar'ın son fotoğrafı buydu.
Turistik gezimi.
Bunu zaten konuşmuştuk. Ama Koray Hocam, sen şövalyeleri de takip edersin. Doğan Hocam da bilir. Hani burada işte kemeri altın rengi, burada farklı renkte işte bunu masonik bir gömleğe bağlayanlar oldu. Beyaz olması ben masumum, safım, temizim demesi diyenler oldu. Saçının böyle uzun olması Mesih'e gönderme mi acaba diyenler oldu. Dümdüz ve böyle uzun, hani öyle bekliyorlar ya güya. Ne diyorsunuz Doğan Hocam, Koray Hocam?
Yani ben aslında tapınak şövalyelerinden girip Malta şövalyelerini Doğan Hocama özellikle dinlemek istiyorum. Çünkü önemli bazı önemleri var.
Sen söyle hocam, ne diyorsun bu beyaz temiz Mehdi beklentisi?
Ben kesinlikle bunun yani böyle bir Mehdi beklentisi yok. Onu bir geçelim. Bunu oraya yoranlar olabilir.
Aha.
Ama burada tabii belli çeşitli mesajlar da var. Özellikle bu tapınak şövalyelerinin İstanbul'da gezilmesi hususu. Ona çok dikkat etmemiz lazım. Neden? Şimdi tapınakçılar hep neyle meşhurdur? Gizliliğiyle meşhurdur.
Gizli.
Nasıl oluyor da tapınak şövalyesi denilen çıkarılan adam çıkıp diyor ki sonradan ben tapınak şövalyesiyim. Ya der mi tapınak şövalyesiyim ben tapınak şövalyesiyim?
Arkadaşlar bu arada şimdi bu böyle sözde Mehdiler türüyor ya. Esra Erol'da var şu anda. Onu bulabilirsiniz. Rejiye sesleniyorum.
Ha, o daha ilginç.
Bir sahte Mehdi türedi Çanakkale'de.
O daha ilginç.
300'e yakınla bir kendine bir grup yapmış.
Müridi var.
Kaçıyor galiba şu anda. Nerede olduğunu da bilmiyorum ama neler neler. Onun da bir fotoğrafını, videosunu bulsanıza. Yani bu sahte Mehdi hikayeleri çok fazla. Peki 73'ü verelim. Bu yeni iddianamede ne var? Tapınak şövalyelerini İstanbul'da gezdirmişler. Ben birkaç bir çarpıcı itiraf okuyayım. Etkin pişmanlıktan faydalanmak isteyen Altuğ Revnak Eti 3 Mart 2019 tarihli ifadesinde diyor ki Timothy Hogan başkanlığındaki 9 kişilik tapınak şövalyeleri ekibi Türkiye'ye getirildi. Allah Allah. Ali Sadun Engin ve ben misafirlerime İstanbul'da tarihi mekanları gezdirdim. Gelen mason ekip tapınakçıların kuruluş yeri olan Küçük Ayasofya'da, İstanbul'da diğer bizim bildiğimiz Ayasofya değil, aşağıda Küçük Ayasofya vardır. Bize tapınakçıların hikayesini anlattı. Adnan Oktar tarafından İstanbul'a davet edildiler. Toplantılar yapıldı. Doğan Hocam.
Ya şimdi burada tabii egemen bir devlet dışı aktör, hani bu şövalyelerden buradaki metaforik o az önceki resimde hani burada birazcık daha hani dokunulmazlığı olan, hani kendi bağımsızlık, kendi sınırları içerisinde bir devletten de bağımsız bir şekilde anlayış içerisinde olmaya yönelik bir şey var, düşünce var burada tabii ki ama maalesef bu düşünce hani hukuk karşısında çok fazla geçerliliği olmuyor. Tabii sürekli böyle metaforik bir mesaj verme durumu var. Ama dediğim gibi kendileri hani özellikle Malta şovalyeleri gibi hastane
Evet.
Şurada Malta açı hocam.
şövalyeleri dediğimiz, evet Malta açı var arkada.
Malta şövalye açı.
İşte onların tabii kendilerini devlet, egemen bir devlet dışı bir aktör olarak tanımlıyorlar kendilerini özellikle. Sonra da evet Malta hacı.
Evet, bu Malta haçı.
Sonradan tabii kendilerine Rodos şövalyeleri olarak isimlerini aldılar.
Rodos şövalyeleri, evet.
Devam ettiler ki
O Küçük Ayasofya Camii'nin fotoğrafını da reji bulabilirse, orası tapınak şövalyelerinin kuruluş yeri olduğunu iddia etmişler. Ama öyle bir şey yok.
Yok, öyle bir şey yok tabii.
Evet.
Evet.
Evet. Yani şimdi baktığımızda Birleşmiş Milletler'e gözlemci statüsünde katılıyor Malta Şövalyeleri biliyoruz. Yani bir devlet tabii temsil etmemesi.
Öyle mi? Yani Malta değil, Malta şovalyeleri.
Evet.
Evet.
Malta Şövalyeleri kendi başlarına ve özerk egemen bir oluşum bunlar ve dünya tarafından da kabul görüyorlar.
O da haçı bak, Malta Şövalye açıyor.
Özellikle dünyanın sağlık sistemini yöneten kişiler bunlar. Her anlamda. Kan bankaları var. Onların da Ukrayna'da baktığınız zaman
Oktar Babuna ile olan süreci hatırlayın. Kanları topladılar insanların.
evet.
Ya bak ilginç bağlantı mesela.
Kan bankaları var. Ukrayna'da onların da genetik, yani insanlar üzerinde, insan sağlığı üzerinde genetik laboratuvarları var ve evet, organ mafyasıyla da ben ilişkileri olduğunu düşünüyorum.
Malta Şövalyeleri değil mi hocam?
74'ü verin, öyle hemen Koray Hoca'ya vereceğim. Timothy Hogan'ı getirmişler Türkiye'ye. Adnan Oktar'la görüşmüş. Bu kişi zaten diyor ki ben tapınak şövalyesiyim diyor. 75'e verin, Instagram profilini görelim.
Yani deyince oluyor mu acaba?
Bakın çok ilginç. Hani bir insan nasıl olur tapınak şövalyesi olduğunu. Bakın bu Timothy Hogan'ın kendi hesabı ne diyor biliyor musunuz? Büyük Üstad, Gizli İnisiyeler, Tapınağı Tarikatı, parantez içinde Tapınak Şövalyeleri Soyu, Templar Collegia, Tapınağın Tarikat Martinisti, diğer adıyla Şövalyer Emeris.
Bayağı uzun bir ünvan var.
Yani <laughs> ünvana yetişmek mümkün değil. Ya bir kere bu kişinin, bakın çok net söyleyeyim, tapınak şövalyeleriyle falan alakası
76.
Yani bir kalkan.
yok. Tapınak şövalyeleri gizliliğiyle meşhur.
Evet.
Gizliliğiyle meşhur ya. Böyle kendini deşifre eder mi?
Bak Kurtlar Vadisi'ni.
Siz gördünüz mü tapınak şövalyesi gidecek biosuna bunları yazdıracak? Mümkün değil. Tapınak şövalyeleri gizlilikleriyle meşhur bir tarikat, bir yapı.
Evet.
Şimdi tapınak şövalyesi böyle gidip de kendini deşifre etmez.
Dünya Sağlık Örgütü'nü neredeyse yöneten bir şey.
Aynen öyle. Evet. Malta şövalyeleri değil mi hocam?
Evet, Malta Şövalyeleri özellikle bahsediyor ve bir hani korumaya yönelik, evet.
Bence Malta şövalyelerinin daha çok üstünde durmak lazım. Hocamın dediği gibi. Çünkü dünyayı yöneten bir sağlık sisteminin de başında Malta şövalyeleri var. Hospitaller.
Arkadaşlar o sözde Mehdi'yi buluyor musunuz ATV'de yayınlanan? Şunun bir sesini açsanıza. Tabii Tapınak Şövalyeleri deyince akla Kurtlar Vadisi geliyor.
Kurtlar Vadisi.
Evet tabii Kurtlar Vadisi'nde böyle izlemiştik. Adnan Oktar tapınakçılarla bile buluşmuş.
Çok enteresan. Eğer tapınakçıysa.
Ha, yalnız ne bağlantılar kurmuş ya. Bu yani bu ağı örmüş yani.
Evet.
Ama o tapınakçı olduğunu yine söylüyorum. Ben düşünmüyorum. O Timothy Hogan'ın yani öyle bir şey yok.
72.
Tapınakçılar, bir daha söylüyorum, gizliliğiyle meşhurdur.
Tabii ki.
Tapınakçı asla kendini... Ya şu izlediğimiz Kurtlar Vadisi dizi değil mi?
Evet, orada bile gizlerini evet, orada bile gizliyorlar.
Orada bile gizlemişler yani.
Evet. Peki 77'ye verelim. Şimdi FETÖ'nün son çıkan kitabı çok konuşuluyor. Baktım ki bütün ana akım kanallar da artık konuşuyor. Biz konuşuyoruz ama artık ana akım kanallarda bunu konuşuyor. Kur'an'ın sihirli ufku Yusuf Suresi. Ya bir FETÖ'cüden Yusuf olur mu ya? FETÖ'cüden olsa olsa hain olur.
Mesaj farklı tabii orada.
Bu da İşte bir kapı, güya aydınlık yine geliyor.
Ateş çıkıyor.
Ateş çıkıyor.
Aydınlık.
Şurası da bakın buradakileri saymışlar. 30 taneymiş şu çizgiler.
Allah Allah.
Yani burada bile bir mesaj mı var diyor. Ki biz bu 15 Temmuz'dan 2 ay önce Mayıs 2016'da yayınlanan sızıntı kapağını çok iyi hatırlıyoruz. Burada aç kapıyı haber var. Ötenin ötesinden, dudaklarda şarkılar kurtuluş bestesinden. Necip Fazıl Kısakürek'i bile bu emellerine bulaştırmışlardı. İşte kapıyı açan cennet, sahte cennet.
Evet. Çok konuşulan cennet, sahte cennet tasviri.
Bir şey mi hazırlanıyorlar Koray Hocam?
Askeri el. Yani hazırlanma ihtimalleri yüksek. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Bu kapaklardan çok daha önemli bir şey var önümüzde. Bence hiç kapaklara takılmayalım. FETÖ elebaşısının videosu var. Geçenlerde yayınlandı yeni. Ne diyor? Yeniden dirilişten bahsediyor. Yeniden diriliş. İşte Hazreti Yusuf gibi burada da onu söylüyor aslında. Zindandan çıkacaklarına dair. Böyle bir algı var. Bildiğim kadarıyla Yusuf'un ebced hesabı da 156. Yani bunu Hakan Hoca çok güzel açıklamıştı.
Evet, evet, evet. 156.
Yani o da mesela 15.06 diyenler var, 156 gün diyenler var. Yani bir şekilde Haziran'a sirayet ediyor. Burada da böyle bir mesaj olması gerçekten görünüyor ortada. Zaten kendisi ağzıyla söyledi. Yeniden dirilişten bahsetti ki siz de takip ediyorsunuz basında. FETÖ ile alakalı çok ilginç gelişmeler oluyor. Yani Danıştay davasındaki değil mi olayları biliyorsunuz yani.
Evet, evet.
Yani şimdi bunların hepsi üst üste gelince insan düşünmüyor değil. Acaba Gladio yeniden uyandı mı? Uyanışa mı geçti diye düşünüyoruz.
Doğan Hocam?
Yani ben tabii ki şu 2026 kapağı bana 16 kapağı şey hatırlattı.
2016.
Michelangelo'nun o cennetin kapısı tasviri var. Oradan bir alıntılama var tabii.
Evet.
Fikir olarak bir esinlenme var. Tabii bu cenneti vaat etmek bu hani terör unsurlarının maalesef ülkemizi ama başaramadıkları geçirmeye yönelik.
Kesinlikle.
O yüzden hani bu tür mesajların şu saatten sonra bir geçerli olacağını ülkemiz nezdinde, çünkü bu konuda artık değil mi talimliyiz, hazırlıklıyız olacağını asla
Evet, tabii, tabii kesinlikle.
Evet.
düşünmüyorum.
Yani burada ezoterik bir mesaj var mıdır? Bunun mesela 30 tane basamak olması.
Yani ben 30 basamağı şimdi düşünüyorum, bir yere koyamadım ama kapı bir belli ışık değil o. Orada bir ateş var ve duman var yükselen. Yani evet, bak çok
Bu sefer cehennemi mi tasvir ediyorlar?
Kendi cehennemleri.
enteresan. Aa, bak çok güzel yakaladı ama hocam.
<laughs> Evet.
Orada cenneti tasvir ediyor, burada cehennemi.
Bu kendi cehennemleri, evet.
Neye göre? Ha, neye göre işte mesela? Bu tasvir önemli tabii.
Evet. Peki şu Malta Şövalyeleriyle ilgili birkaç bilgi daha vardı. Onu da verelim. Arkadaşlar 91 gelsin. Adnan Oktar'ın bulaştığı, yani o bulaştığı değil, o seve isteye tabii onlarla buluşuyor. Malta Şövalyeleri, bakın bu fotoğraf ne Doğan Hocam? 9 Şubat 2013 Vatikan'daki Aziz Petrus Bazilikası'nda.
Bunun gibi birkaç fotoğraf vardı.
Birçok fotoğraf, evet.
Şövalye bayrağı mı bu?
Evet. Birkaç fotoğraf var bununla ilgili.
Birkaç fotoğraf var.
Bir tane daha var. Hemen sonrakini verin. 92'de gelsin. Evet. Oo, bu da St. John's Kilisesi'nde bir ayin başlangıcı.
Yani kendi içlerinde öyle bir özerk yapıya sahipler ki dünya üzerinde bir dokunulmazlıkları var hakikaten. Hani Vatikan'ın bile neredeyse, değil mi?
Zorlandı.
Evet, zorlandı yönetmekte ve dünyada sağlığa ilişkin tüm süreçlerin yönetildiği ve sağlıkta özellikle kalburüstü tüm insanların, yani ilaç şirketlerinden tutun da sağlık konusunda söz konusu olan tüm önde gelen insanların da tamamen bu çatı altında, bu himayede toplandığı ve buna ilişkin tüm süreçlerin pandemi dahil, Dünya Sağlık Örgütü dahil kararlarının bu topluluk tarafından verildiği kendi başına özel ki Osmanlı zamanında bile Koray Hocam biliyorsun.
En önemlisi. Malta Adası alınamadı.
Malta Adası alınamadı yani.
Bravo, iyi iyi güzel. Bak doğru bir şey
Yani
76.
tespit.
evet.
Çok önemli bir şey söyledi.
Ne söyleyin hocam tekrar?
Osmanlı zamanında hocamın dediği Malta Adası mesela alınamadı.
Alınamadı.
Onlar vardı şövalyeler, Senjan şövalyeleri.
Ya çok önemli bir gücü olan bir oluşumdan bahsediyoruz. Çok önemli gücü olan ve devlet statüsünde olmamasına karşın Birleşmiş Milletler toplantısına gözlemci olarak katılmak ne demek ya hakikaten?
Kesinlikle. O da ilginç. Bak bu da ilginç mesela yani.
Çok enteresan. Çok enteresan. Böylesi bir güç var. Tabii çok büyük gizlilik kleransı var. Çünkü yani hem kan bankalarıyla hem burada genetik laboratuvarlarıyla Ukrayna'da olan insanlığın tamamen geleceğine tesir eden çalışmalar yapıyorlar.
Ukrayna'da da var.
Ama olumlu mu?
Tabii.
Hayır. Daha yönetilebilir insanlar. Sağlık üzerinden daha etki edilebilir insanlar. Hem tüketime endeksli hem ilaç sanayine hizmet eden, sağlık yönünden asla aslında olumlu şeyler dünya adına, insanlık adına kararlar vermeyen çok önemli bir oluşumdan bahsediyoruz.
80.